Merhaba değerli izleyiciler. Kanal 68 Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Aksaray'da şiddetli yağış nedeniyle mandıra çöktü. 750 küçükbaş hayvanın göçük altında kaldığı mandıra enkazında kurtarma çalışmaları başlatıldı. Aksaray'da 3 gündür aralıklarla devam eden şiddetli yağış birçok olumsuzlukları da beraberinde getirirken sel ve su baskınlarının ardından bugün de içerisinde 750 küçükbaş hayvanın bulunduğu bir mandıra çöktü. Aksaray'ın merkeze bağlı Yeşilova beldesinde yaşanan göçük nedeniyle vatandaşların 112 acil çağrı merkezine haber vermesi üzerine olay yerine İl Afet Acil Durum, Aksaray Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine intikal eden ekipler iş makinelerinin de desteğiyle kurtarma çalışması başlattı.
Bizim burada mandıramızın şey yapması, çökmesiyle dolayı burada 750'ye yakın küçükbaş hayvanımız vardı arkadaşların. Onlar işte ne kadar zayiat verdiğini bilmiyoruz.
Mandıra enkazında kurtarma çalışmaları halen devam ederken İl Afet Acil Durum Müdürü Kadir Çelik, Yeşilova beldemizde aşırı yağışlar sonucu bir ahırın çöktüğü ihbarı üzerine iki ekiple olay yerine geldik. Şu anda telef olan hayvanlar var. Toplam hayvan sayısının 750 olduğu söyleniyor. Kurtarma çalışmaları devam ediyor. Kurtarma operasyonumuz bittikten sonra net sayı belli olacak dedi.
Şu anda telef olan hayvanlar var. Toplam hayvan sayısı 750 olduğu söyleniyor. Ama telef olan hayvanlar hakkında şu anda net bilgi yok. Bunu kurtarma operasyonumuz bittikten sonra sizlere net bir bilgi verebileceğiz.
Aksaray'da aniden düşen hava sıcaklıkları ve yağmur yağışlarının ardından yüksek kesimlere kar yağdı. Hava sıcaklıklarının aniden düştüğü ve meteorolojinin rüzgar ve şiddetli yağış tahminleri için uyarılarda bulunduğu Aksaray'da bugün yüksek kesimlere kar yağdı. Özellikle Hasan Dağı bölgesinde bulunan Helvadere beldesinin bir kısmı ve Hasan Dağı eteklerindeki otel bölgesine kar yağdı. Hava sıcaklıklarının 10 ila 2 derece arasında seyrettiği Aksaray'da bugün soğuk havada yüzünü gösterdi. Kar yağışı ve hava sıcaklıklarının düşmesiyle birlikte nüfusun %80'inin tarım ve hayvancılıktan geçimini sağladığı kentte normalin üzerinde seyreden hava şartları üreticileri de tedirgin ediyor.
Aksaray Belediyesi ve TOKİ İşbirliği'nde dar gelirli ailelere yönelik İstiklal Mahallesi'nde yapılan sosyal konut projesinde inşaat çalışmaları hızla devam ediyor. Aksaray Belediyesi ve TOKİ İşbirliği'nde dar gelirli ailelere yönelik İstiklal Mahallesi'nde yapılan sosyal konut projesinde inşaat çalışmaları hızla devam ediyor. 35 bloktan oluşan sosyal konut projesinin 20. bloğunda kaba inşaat çalışmaları tamamlandı. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer devam eden sosyal konut projesine ilişkin şu görüşlere yer verdi. Belediyemiz toplu konut projeleri ile özellikle dar gelirli veya orta gelirli ailelere uygun fiyatlı konut imkanları sunarak ev sahibi olma imkanı tanımaktadır. Biz belediye olarak tabii ki Cumhurbaşkanımızın gösterdiği prensipler, esaslar çerçevesinde yolumuza devam ediyoruz. Bu bize ışık tutuyor. İnşallah bu şekilde güçlü bir şekilde devam edeceğiz dedi. Aksaray'da motosiklet ve elektrikli bisiklet hırsızlığını gerçekleştirdiği tespit edilen iki şahıs yakalanarak tutuklandı. Fatih, Ereğli Kapı, Hürriyet, Hasas ve Nakkaş mahallelerinde meydana gelen motosiklet ve elektrikli bisiklet hırsızlık olaylarının aydınlatılmasına yönelik Cumhuriyet Başsavcılığı talimatları doğrultusunda Hırsızlık Büro Amirliği tarafından yapılan uzun süreli kamera incelemeleri ve detaylı saha çalışmaları sonucunda olayı gerçekleştirdiği tespit edilen MCY ve AK, Pınar Mahallesi'nde yakalanarak gözaltına alındı. Şüpheli şahısların çalmış oldukları motosiklet bulunarak sahibine teslim edildi. Şüpheli şahıslar MCY ve AK Emniyet Müdürlüğü'nde tamamlanan işlemlerinin ardından sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanarak Aksaray Ceza İnfaz Kurumu Müdürlüğü'ne teslim edildi. Aksaray-Adana yolu uygulama noktasında yapılan kontrollerde 892 paket kaçak sigara ele geçirildi. Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı talimatları doğrultusunda Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından il genelinde kaçakçılık faaliyetlerinin önlenmesine yönelik Aksaray-Adana yolu KOM uygulama noktasında kapsamlı kontroller gerçekleştirildi. Bu kontroller sonucunda 892 paket sigara ele geçirildi. Konuyla ilgili olarak AA hakkında 5607 sayılı kanuna muhalefet suçundan işlem yapıldı. Aksaray Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından il genelinde yapılan operasyonlarda çok sayıda tütün ve tütün ürünü ele geçirildi. Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı talimatları doğrultusunda Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından il genelinde gümrük kaçağı, elektronik sigara, nargile tütünü ve makaron satışı yapan şahıslara yönelik kapsamlı çalışmalar yapıldı. Bu çalışmalar sonucunda 12 adet elektronik sigara, 121 paket nargile tütünü, 5400 adet sahte bandrollü boş makaron, 23.000 adet bandrolsüz boş makaron ve 37.500 adet dolu makaron ele geçirildi. Konuyla ilgili olarak BÜ hakkında 5607 sayılı kanuna muhalefet suçundan işlem yapıldı.
Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer tarafından restorasyon çalışmaları tamamlanarak hizmete sunulan Bedriye Medresesi gençlerin uğrak noktası oldu. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer tarafından restorasyon çalışmaları tamamlanarak hizmete sunulan Belediye Medresesi gençlerin uğrak noktası oldu. Bedriye Medresesi'nin gençler tarafından sevilerek kullanıldığına dikkat çeken Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Bedriye Medresesi'nin Selçuklu ve Osmanlı döneminde medrese olarak kullanıldığı tarihi kaynaklardan biliyoruz. Selçuklu ve Osmanlı dönemine baktığımızda ecdadımız eğitime ve ilime önem vermiş. Anadolu coğrafyasında birçok noktada medreseler yapmıştır. Bedriye Medresemiz bunlardan sadece bir tanesidir. Biz de restorasyonunu tamamladığımız medresemizin ilim merkezi olmasını ve burada okumaların yapılmasını arzu ederek restore ettik ve halkımızın hizmetine sunduk dedi. Aksaray'da kasap olan Darılmaz, Kurban Bayramı'nda et fiyatlarında düşüş olmayacağını söyledi.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Sağlık Et Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Darılmaz.
Hakan Bey, şu anda Kurban Bayramı yaklaşıyor. Kırmızı et fiyatlarında son durum nedir? Bir indirim söz konusu mu şu anda?
Kırmızı et fiyatlarında şu anda düşüş yok. Neden yok? Çünkü hayvan yetiştirmeciliği biraz az. Türkiye koşullarında şu anda biliyorsunuz artık herkes hayvan üretimini yapmıyor, bıraktı. Bu da bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de yem fiyatlarının yükselmesi. Öncelikle yem fiyatlarını bir düşünmemiz gerekiyor. Biz hafif ette bir kıpırdama olduğu zaman yem fiyatı hemen 15-20 TL torba fiyatına yansıma yapılıyor. Bizim hükümetimizden en çok istediğimiz şey bu yem üreticilerinin bir an önce denetlenip fahiş fiyatlar üzerinden gidilmemesi. Bu da ne yapıyor? Et fiyatlarının düşmemesine neden oluyor.
Peki kırmızı ete vatandaşın talebi şu anda nasıl?
Kırmızı ete vatandaşın talebi şu anda çok az. Çünkü alım gücü yok. Kırmızı et bugün gördüğünüz gibi fiyatlar 550'den başlıyor, 600'e kadar et fiyatlarımız var. Bu da neden diyeceksiniz? Biz İç Anadolu bölgesindeyiz, üreticiyiz, işte et daha ucuz olması gerekiyor sorusunu yansıtacak bu bize. Ama bu öyle değil. Şimdi bugün 360 liraya kesmiş olduğum danayı bunun aşağı yukarı 60 bin liraya yakın, 60 TL'ye yakın da kemik oranı biniyor. Bu da ne yapıyor? Ediyor sana 460 TL'ye geliyor. Bizim buradan kestik, mezbahadan çıktı. Orada 10 TL'de örnek veriyorum kan parası ödüyoruz. Etti 470 TL. O oradan bizim dükkana geldi, girdiği zaman bu sefer bizim girdi maliyetlerimizi dediğimiz konular başlıyor. Bizim bugün maliyetleri biliyorsunuz. SSK'ların işletme işte kira bedelleri, işte çalışanların ücretleri. Yani bizim çalışanlarımız normal fiyatlarda çalışmıyorlar.
Bizim bu sefer bize nasıl yansıyor? %80, bir 80 TL'de orada koyuyoruz. Bu ne yapıyor? 530 liraya civarında bir maliyet yansıtıyor. Bize içeriye maliyeti yansıyor. Bunun elektriği kirası, çalışanları, bunları mecbur yansıtmak zorundayız. Daha bir de bu işletmenin kar oranı var. Bizim kazanacağımız oran var. 30-35 TL'de biz üzerine eklemek zorundayız. Hani yanlış anlamayın, bu 10 lirana dönecek bir şey değil koca işletmenin. Yani 5 lira üzerine koyup da kilosundan kazanan diyeceğimiz de bir şey değil. Bu Türkiye'nin her tarafında aynıdır yani. Bizim dükkanımıza has olan bir şey değil. Veya Aksaray'a has olan bir şey değil. Bu da ne yapıyor? Otomatikmen etin en düşük fiyatının 550, orta halli yağsız kıyma alım diyecek bir insanın veya kuşbaşı alım diyecek bir insanın şu an 600 liraya kadar fiyatları değişiyor.
Peki fiyatların bu kadar yüksek olması piyasaya sahte eti, ithal eti çıkardı mı?
İthal eti bizim Türkiye vatandaşları için konuşuyorum. İthal ete hiçbir zaman biz sıcak bakmış bir insan değiliz.
Neden?
Şöyle bir şey, bizim Türkiye'deki yetiştiricilik örnek veriyorum besleme koşullarıyla Avrupa'dan gelen hayvanların beslenme konuları aynı değil. Şimdi ithal bir hayvanı kestiğin zaman burada bu şekilde muhafaza edemezsin. En fazla muhafaza edebileceğin 3 gündür. 3 günden sonra kanını bırakır, morlaşmaya başlar. Ama bizim Türkiye koşullarında yetişen hayvanların yediği yemden, ottan, her çeşit ottan yiyor. Bu da ne oluyor? İşletmelerde rahat bir şekilde, yani en azından ne yediğini biliyorsun. Hayvanın ne tükettiğini biliyorsun. Bu ne demektir? Hayvanın İç Anadolu bölgesindeki talebi daha fazladır. Lezzet bakımından bizim Türkiye'de yetişen hayvanlarımızın talebi daha fazladır.
Havaların ısınmasıyla birlikte yaz meyveleri tezgahlarda yerlerini aldı. Aksaray'da manav olan Faruk Pekmezci, vatandaşların fiyatlardan şikayetçi olduğunu söyleyerek gram hesabı meyve aldıklarını söyledi.
Şu anda ya havalar ısındı, mevsim meyveleri de tezgahlarda yerini aldı.
Yavaş yavaş, evet.
Fiyatlar ne durumda? Hangi meyveler tezgahlarda yerini aldı? Ve vatandaşın alım gücü nasıl?
Kiraz, erik, yeni dünya, şeftali, nektari, armut, ondan sonra üzüm, muz. Bunlar işte devam ediyor. Vatandaşın alım gücü de ürünler yani pahalı.
Ne kadar şu anda en pahalı meyvemiz hangisi?
En pahalı kiraz 200 lira. Yani vatandaşın alım gücünü düşürüyor yani. İlla ki çoluk çocuğu olan ağlıyor, istiyor zorla ki almak zorunda kalıyor insanlar. Hani bir kilo alacağına 100 gram alıyor, 200 gram alıyor. Daha fazlasını alamıyor.
Geçen yıllarda nasıldı? Bu kiloyla mı alınıyordu?
2 yıl öncesine baktığımız zaman kuru soğan 1 lira, 1,5 liraya satıyorduk. O zaman da para kazanıyorduk biz. Demek ki eski fotoğraflar var elimizde baktığımızda. Şimdi ise patates soğan 30 lira.
Aradaki farka bakın. 1 lira, 1,5 lira neresi, 30 lira neresi?
Peki eskiye göre meyve tercihi yapıyor mu vatandaşlar? Meyveye yönelme azaldı mı?
Meyve yönelme, meyve tüketimi azaldı.
Meyve tüketimi azaldı mı?
Artık insanlar şöyle bir şey de var. Hani vatandaşımız artık çoluk çocuklar yetişkin ergen çağına geldikten sonra artık kafelere gidiyor. Orada yiyor içiyor, eve geliyor. Eski bizim zamanımıza gibi oturup da akşamları ve leğenin içerisine meyve konup da toplu bir meyve tüketimi yok. Öyle bir kültürümüzde yok. Yemiyorlar.
Peki meyve yemek artık lükse dönüştü mü?
Meyve yemek artık evet lükse dönüştü. Şimdi atıyorum 15-20 çeşit aşağı yukarı meyve var. İçerisinde adam iki çeşidini alabiliyor. Diğerlerini alamıyor.
Peki kavun karpuz alırken vatandaşlarımız artık dilim ve yarım bölme şeklinde almaya başladı.
Yarım da değil, dörtte birini alıyorlar. Sitleşiyoruz, o şekilde veriyoruz. Kesmek zorunda kalıyoruz adam. Yani bir kavun karpuz 300-400 lira tutunca.
Fiyatlara tepkileri nasıl oluyor peki vatandaşlarımızın?
Ya vatandaşlarımızın tepkileri var illaki, kızıyorlar. Yani
Peki bu kadar yüksek olmasının sebebi ne?
yüksek olması sebebi bu akaryakıt fiyatlarının, işçi maliyetlerinin. Mesela bugün halde bir işçi 700-800 lira çalışıyordu, 1800 liraya çalışıyor. 1800 liraya da çalışmam diyor. Ondan sonra bu arada tabii Türk yok çalışan, tamamen yabancı uyruklular var. Özellikle Afganlar var. Onlar da olmasa halde çalışacak kimse yok. Onlar da 1800-2000 liraya çalışıyorlar. Yani durum böyle. Ondan sonra işte işçi maliyeti, akaryakıt vesairesi. Şimdi halcı oradan alıyor geliyor, üzerine bir koyuyor kar. Ondan sonra biz koyuyoruz derken yani herkes 10'ar lira koydu mu mal zaten 30 lira 40 lira oluyor. O şekilde masraflar çok. Yani terazi etiketi, post kağıdı vesairesi, bankaların %4, %5 oranlarında postlardan komisyon kesmesi, bunlar illaki fiyatlara yansıyor.
Peki fiyatların düşmesi bekleniyor mu yaz ayı gelince?
Ya bu, tabii ki bu birçoğu aşağı yukarı turfanda da oluyor işte, yaz başlangıcı olduğu için ürünler, meyveler biraz pahalı olur ama yazın bol olunca düşer ama yine bu fiyatları da bırakmaz. Biraz önce dediğim gibi akaryakıt, işçi maliyeti vesaireden dolayı daha aşağı düşmez.
Vatandaşımızın en çok tercih ettiği meyve hangisi peki?
Yani şu anda erik.
Kilosu ne kadar eriğin?
Erik şu anda 150 lira. Ha, ucuz erikler de var. 50 liraya, 60 liraya erikler de var. Bunlar kalibre kalibre, biraz önce size de demiştim zaten. Boy boy ayrıldığı için Yani zeytin gibi düşün. Zeytinin iri boy, küçük boy fiyatları değiştiği için onun gibi.
Yani ben hiç meyve yemem yani, biliyor musun?
En son ne zaman meyve yediniz? Eve almaz mısınız meyve?
Alıyorum bak, yengen alıyor. Ben sadece parasını öderim. Bunu bilmem yani.
Kiraz 200 TL. Sizce nasıl bu fiyat?
Çok para. Kim alıp da yiyebilecek bunu? Adam anca gelip bakıyor bak. Değil mi? Kaç kişi alıyor abi?
Bu pahalılığın sebebi ne sizce?
Bir 24 saatte pahalılığın sebebi ne olacak?
Onda bir.
Akaryakıt çok para. <coughs> İşçi yok. Şu adamın dükkanında bir tane Türk işçi bulamam. Ya Suriyeli ya Afgan olacak. Var mı başka? Yok. Ya Afganlı ya da Suriyeli bulacak. Başka yok. Türk adam çalışmıyor. Gece kahvede oynuyor. Tak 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 tak. Çay parasını yaz abi diyor. Ondan sonra gelip de çalışmıyor.
Meyve aldınız mı siz alışverişinizde?
Alıyoruz ama çok az alıyoruz. Alamıyoruz yani.
Hangi meyveleri alacaksınız?
Bak mesela mandalin, portakaldan elma alıyor sadece. Bunlar almıyor çok para diye. 200 lira, 150 lira diye almıyor yani.
Ne kadar ödeyeceksiniz şimdi elmaya ve portakala?
Onları bilmiyorum işte, ödeyeceğiz, bakacağız işte alman.
Elmanın kilosu 50 TL.
İşte bilmiyorum aldı ama ne kadar aldı?
Kaç kilo alırsınız?
Bilmiyorum, herhalde 1 kilo, 2 kilo anca aldı yani. 3 kilo almaz yani. Yok, para yok, imkan yok yani.
Pahalı ablam çok.
Siz neler aldınız?
Biz sadece biraz zepse aldık. Elmayla portakal aldık. Meyve almadım.
Elmanın kilosu 50 TL, portakalın kilosu da 40 TL olmuş. Bu fiyatlar nasıl sizce bir meyveye göre?
Pahalı ablam. Kalabalık bir aile çok zor yani. Ben tek başıma yaşıyorum.
Sürekli alır mısınız meyve?
Meyve almam. Ben çok nadir alırım.
Nadir mi alırsınız?
Ben biraz da kendime yasak olduğu için.
Eskiden nasıldı peki? Geçen yıl ne kadar meyve alıyordunuz? Şimdi ne kadar? Düştü mü kilogram alımı?
Düştü ablam. Geçen sene 2 kilo alıyorsam bu sene 1 kilo alıyorum. Bazen yarım kilo alıyorum yani.
Fiyatlardan dolayı mı?
Fiyatlardan dolayı evet.
Aksaray Ticaret Borsası Başkanı Hamit Özkök, yaptığı yurt dışı ziyaretlerinden bahsederken, Karkın Tarıma Dayalı İhtisas Bölgesi Termal Seracılık Projesi'ne katkı sağlamak amacıyla Avrupa'nın en büyük serasını ziyaret edip toplantı yaptıklarını ifade ederek toplantı sonrası tüm katılımcıları Aksaray'a davet etti.
Evet, kesinlikle bizim her ziyaretimiz Aksaray adına, ticaret borsamız adına, yaşadığımız bu memleket adına ne yapabiliriz diye çıkıyoruz. Tabii bununla birlikte biz işte geçen haftaki yurt dışını anlatacak olursam önce Berlin'e gittik. Türk ticaret odaları ve borsaları ve Alman ticaret odalarının ortak olduğu bir kuruluşun 20. yılını kutlamak ve orada odalarla olan sorunları masaya yatırmak ve çözümlerini aramak adına bir toplantıydı. Burada biliyorsunuz bizim yurt dışı irtibat büromuzun açılışını geçen yıl yapmıştık. Yapmış olduğumuz faaliyetleri ve aynı zamanda üyelerimize ve şehrimize ne katkıda bulunuruz manasında bir çalışma sergiledi. Ticaret Bakanımızın ve Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun katılımıyla ve oradaki konsoloslukta büyükelçimiz, ticari ataşelerimiz, Alman konsolosu ve Alman Ticaret Bakan Yardımcısının katılımı gerçekleşti. Bu çok önemli bir toplantıydı. Bir günlük orada bir günümüz geçti. İkincisini olarak Hollanda'ya, Amsterdam'a gittik. Orada bildiğiniz gibi Hollanda seracılık üzerine çok büyük gelişmeler sağlamış ve Avrupa'nın tüm sera üretimini gerçekleştirmektedir. Siz de biliyorsunuz ki Kargın Organize Sanayi Bölgemizde inşallah termal sera çalışmalarımız başladı. Sayın Valimizin himayelerinde. Biz de Kargın OSB'sinde görevimiz ve aldığımız sorumluluğun bilinciyle buraya nasıl katkı sağlarızın amacıyla Avrupa'nın en büyük sera kurulum fabrikasına gittik ve oradaki yetkililerden ve bu uzmanlarından biz buraya ne yapabiliriz? Bölgemize nasıl katkı sağlarız? Üreticimizin daha verimli bir şekilde üretim gerçekleştirmesi konusunda nasıl yardımcı oluruzun gayesindeydik. Çok verimli bir toplantı geçti. Dekardan 90 tona kadar domates üretildiğini ve çok karlı bir iş olduğunu bize anlattılar orada. Biz de bu çalışmalarımız ve gezilerimiz sonrasında oradaki kurulum fabrikasından bir heyeti Aksaray'ımıza davet ettik. İnşallah Sayın Valimizin izinleriyle de çok kısa bir süre içerisinde şehrimize gelerek bizleri, Sayın Valimizi ve ekibi bilgilendirecekler, bir sunum gerçekleştirecekler. Bu manada çalışmalarımızı yoğunlaştıracağız. Çünkü zaman çok önemli, üretime geçmek çok önemli. Dolayısıyla elimizde böyle bir termal suyun olduğu bir bölgede bu üretimin bugüne kadar olmaması bir kayıptı. Bundan sonra da bu kaybı en kısa zamanda telafi etmek yönünde bir çalışmamız gerçekleşti. Bu proje çok önemli. Onun için bu projeye çok büyük önem ve değer veriyoruz. Bu proje Aksaray'ımızın tarımsal potansiyelini Türkiye'de hakikaten ortaya çıkaracak ve üretimde Avrupa standartlarında bir üretim gerçekleştirmenin gayreti içerisinde olacağız. Dolayısıyla hakikaten çok önemli bir projenin çalışmalarını gerçekleştirdik. O da bize çok mutluluk verdi. Akabinde Avusturya'nın Dimborn şehrinde Sayın Valiliğimizin bir katılımı gerçekleşmiş. Kültür Müdürümüz orada Avrupa Kültür Festivali adı altında yurttaşlarımızın katılımıyla gerçekleşen bir fuara katıldık. O fuarda Aksaray'ımızın valiliği standında bizim de ortak olduğumuz standta Türk vatandaşlarımızla, yani gurbetçi vatandaşlarımızla bir araya geldik. Şehrimizdeki gelişmeleri, ülkemizdeki gelişmeleri kendileriyle istişare etme fırsatı bulduk.
Bu çok önemliydi. Aksaraylı gurbetçilerimizin daha birçoğu Aksaray'ı turizm yönünden tanımadıklarını gördük. Aksaray'dan Kapadokya'nın giriş kapısı olduğunu, dünyada sadece iki tane bulunan Ihlara Vadisi'nin üzerinde balon uçurulduğunu daha birçok vatandaşımız bilmemekteydi. Bunları orada aynı zamanda balon şirketinin yetkililerinin de orada olması ve balon sepeti, balon alet edevatları da orada katılımdaydı. Onlarla onları paylaştık ve inşallah kendilerini de geldiklerinde Ihlara Vadisi'nin üzerinde balonla uçurtma sözü verdik. Bu çok önemliydi. Orada herkes program yapmış. Ben geldim miydi Kapadokya'ya gidip balona bineceğim diyorlar Nevşehir'e. Biz de bu vatandaşlarımızı Aksaray'a gelip Aksaray'da balonun uçtuğunu, 3 tane balon firmamızın bulunduğunu ve balon hizmetinin Aksaray'da verildiğini kendilerine anlattık. Aksaray'ın turizm potansiyelini anlattık. Bildiğiniz gibi ben Aksaray sevdalısı olarak Aksaray'ı anlattım orada. Aksaray 11 bin yıllık geçmiş tarihiyle ünlü bir şehrimiz. Burada ilk beyin ameliyatının gerçekleştiğini, ilk bakır demir ticaretinin Aksaray'da vuku bulduğunu, ilk buğday tarımının Aksaray'da gerçekleştiğini ve Kapadokya'nın giriş kapısı olduğunu, özellikle Ihlara Vadisi'nde bulunan kiliselerde burada yabancıların da katılımı çok yoğundu. Yabancılar da hatta orada gurbetçi vatandaşlarımızın arkadaşlarıyla geldikleri ya da turizm ajantalarının geldikleri bir ortamda bunları anlatma fırsatı bulduk. Çok başarılı bir programdı bence. Bunlar önemli. Yani dolu dolu bir ziyaret yaptık. Açıkçası Zürih'e gittik. Orada turistik bir gezi oldu. Ama bizim açımızdan ve memleketimiz açısından önemliydi. Biz hiçbir seyahatimizi, gezimizi boşa çıkartmıyoruz. Her gittiğimiz yerden, tabiri caizse oturduğumuz yerden bir avuç toprakla kalkıyoruz. Bunlar Aksaray'a ve Aksaray'ı tanıtmakta önemli bir katkı sağladığımızı düşünüyorum. Ama Sayın Valimizin direktifleri, himayeleriyle birlikte Aksaray gurbetçilerimizi geldiğinde çok büyük organizasyonlarla bu balon turizmi, Hasan Dağı'yı hepsi anlattık. İnşallah bu dönem gurbetçilerimiz Aksaray'da balonla uçacaklar en azından.
Aksaray'da bisiklet satıcısı olan Erol Bey, çocuk bisikletlerinin 2500 liradan, yetişkin bisikletlerinin fiyatlarının ise 5000 liradan başladığını söyledi.
Bisiklet büyük çocuklarda 2500-3000 arası, büyüklerde de 5000'inden yukarısı zaten isteğe göre değişiyor. Şu anda da talep bayramdan sonra Biraz daha arttı. Bayramdan önce çok iyi değildi ama bayramdan sonra hava ısındıkça bizim işler biraz daha iyi oluyor.
Peki şu anda yetişkinlerin en çok bisiklet kullanma sebebi sizce akaryakıtın bu kadar pahalı olması, arabaların bu kadar yüksek fiyatlı olması mı?
Tabii onun da etkisi var ama insanlar biraz da bisikletin sağlık olduğunun farkındalar artık. Onun da daha etkisi var.
Geçmiş yıllara göre fark nasıl?
Her geçen yıl biraz daha artış var. Talepte biraz daha artış var. Artıyor yani talep. Tabii nüfus da artıyor bunun yanı sıra ama normalde üniversitede etki etti bizim işe. Biraz daha artıyor.
Nasıl bir etkisi oldu üniversitenin?
İnsanlar biraz daha bilinçlendi. Yani gençler çoğaldı. Üniversiteli gençler daha çok bisiklete biniyor. Onlardan görüp bizde de bisiklete binenler arttı. Mesela bizde bayanlar bisiklete binmeye utanıyordu. Ama şimdi biniyorlar artık. Onu da aştılar.
Peki şu anda bisiklet kullanan kitle en çok hangi kitleden? Çocuk mu daha fazla yoksa yetişkin ve genç mi fazla?
Çocuk birinci sıraya gelir. Gençler yetişkin diye sıralayabiliriz.
Peki bisiklet alırken vatandaşlarımız neye dikkat etmesi gerekiyor? İyi bisiklet nasıl anlaşılır?
Yani bisiklet alüminyum olursa hafif olur, yormaz. Bir de en çok kullandıkları vitesin Shimano vites, yani Shimano dediğimiz biraz daha kaliteli olan Shimano vitesine. Bizim işte geçen seneye göre %70 gibi bir artış oldu. %70-75 gibi artış oldu. Birçok üründe 4'e 5'e katlamasına rağmen bisiklet öyle baktığımız zaman ucuz kaldı.
Ne kadardı geçen yıl örneğin 3000 liralık bir bisiklet?
İşte %70 arttı. %70-75 arttı geçen seneye göre. Ben imalatçı değilim ama imalatçılar da onlar da hala da yetmiyor falan diyorlar. Bilmiyorum tabii. Yani genelde parçalar dışarıdan geliyor. Bizdeki montaj sanayi çok çocuklu falan yapılıyor ama profesyonel bisikletler burada tamamı yapılmıyor. Dışarıdan geliyor. Bence işte dolara bağımlı diye düşünüyoruz. Petrol arttıkça, dolar arttıkça her şeye zam geliyor.
Sırada hava durumu.
Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.